Biz taksiciyiz. 30 lira bir bütçe yazmış Gümüşpark'tan meydana.
30 lira yok.
Biz işte evet bakın bunlarla uğraşıyoruz.
Yok. Yok, 30 lira yok. Ben şimdi ben Arapça, Türkçe bilmiyorum.
Bakın bak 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 bak.
Bu sarika.
Evet.
Bu sarika. Sen sarika.
Taksimetre zam gelmiş.
Sen sarika. Evet.
Gelmiş. Taksimetreyi anlatamıyorum. Zam geldiğini anlatamıyorum.
İhtiram yok.
Ben hala bekliyorum. Saat şu an 7.43. 31 lira 30 kuruş olmuş taksimetrem. Ben burada
Para sıkıntı yok. Para sıkıntı yok. Sen sarika.
bunların bağırmasını çekiyorum.
Sen sarika.
Konuşmasını çekiyorum.
Tamam polis. Tamam polis. Sadece polis. Sen sarika.
Sen sarika. Neyse o sarika sensin ki.
Sen sarika. Sen ihtiram yok. Sen ihtiram yok.
Sen Müslüman değilsin sen.
Sen ihtiram bayan yok. Sen Müslüman yok. Sen Müslüman yok.
Sen Müslüman değilsin.
Sen Müslüman yok.
Sizde Allah korkusu olsa sizde yok Allah.
Allah yok. Sen Allah bilmiyorum.
Biz elhamdülillah Allah'a binler şükür.
Allah bilmiyorum.
Siz bilmiyorsunuz Allah.
Sen Allah bilmiyorum.
Bağırma, bağırma. Sessiz konuş.
Bağırma, bağırma. Sen bağırma.
Terbiyesizler. İşte biz bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle fas mas işte neyse artık.
Ben Fas. Ben sen minnak.
Leş gibi kokuyorlar.
Fas, ben Fas.
Pislikler.
Ben Fas.
Para taksimetreyi anlatamıyoruz. Türkçe konuşamıyoruz.
Para var, para var. Bu ne bu?
Evet. Bu dediği 32 lira Gümüşpark'tan Esenyurt meydan.
Ne? 32 evet meydan Esenyurt nerede?
Evet.
Bu ben bilmiyorum Türkçe.
Gümüşpark'tan meydan.
Yani.